Mis gibi koktu vallahi. Hakiki köy tarhanası bu. Üzerine bir güzel tereyağı da yaktım. Geliyor mu kokusu? Bak bakalım şimdi geliyor mu? Öyle alttan alttan bakmakla olmaz ama. Tamam bak bak, şaka yaptım. Bak. Yanına bir güzel köy ekmeği de doğradım. İster yanında ye, istersen içine doğra. Oh, çok güzel görünüyor. Şunları da şöyle bırakayım. Nasıl? Vallahi çok güzel oldu. Benim bile karnım acıktı. Ay, cidden acıktım vallahi. E bunları senin için hazırladım. Yemeyecek misin yoksa? Beğenmedin mi? Tamam. Ben hemen geliyorum. Sen bunları kaşıkla, tamam mı?